Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün otuz Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba, dokuz koşulu İstanbul programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. İstanbul'da dokuz koşulu bence gayet güzel bir program var. Videoya geçmeden önce öncelikle hatırlatmamızı yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükbilmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek olabilirsiniz. Ayrıca diğer günlerdeki altılı ganyan tahminlerimi de altılı ganyan nokta com sitesinde bulabileceğinizi bir kez daha hatırlatalım. Ve geçelim koşu yorumlarına. Dediğim gibi İstanbul'da dokuz koşulu güzel bir program var. Saatlerimiz on dördü gösterdiğinde günün birinci koşusuyla birlikte şart iki yaş İngilizlerin şartlı bir mücadelesi bin dört yüz metre sentetikte sekiz tane start alacağı koşuda yani altı numaralı Deniz Başkan ve sekiz numaralı Prenses Zümra isimli safkanların büyük ihtimalle koşudan çıkacağını düşünüyorum ben. İdman pistine baktığımızda e, start denemelerini de en başarılı bulduğum safkan iki numaralı Kazıman isimli tay yapmış olduğu e, start denemesindeki ayağına seriliyle çok iyi bir görüntü sergileyen safkanın o derecesi yirmi bir buçuk oldu. dört yüzlük işi daha sonraki idmanlarında formunu daha da geliştiren, özellikle son yaptığı bini bir sıfır nokta yedi sonu yirmi üç nokta ikilik işindeki görüntüsünü ben oldukça beğendim. Safkan yarış hayatına kazanarak başlayabilir. Benim ilk sırada önereceğim isim. En ciddi rakibin ise bir numaralı C C olmasını bekliyorum. Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan Safkan'ın ilk start denemesinde biraz tereddüt yaşamasına rağmen sonlardaki diri ataklarıyla ben beğenmiştim idmanını. Son yapmış olduğu iş pistteki otuz beş nokta sekiz sonu yirmi üç buçukluk altı yüz metrelik sprintteki görüntüsünde ben beğendim. Ahmet Çelik'le Kazım'ın en ciddi rakibi olacaktır. iki bir ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar bu iki safkanın ile bu birinci koşuyu geçebilir ama tay yarışı olması nedeniyle e, ben iki isim daha önereceğim. Bu isimlerin başında dört numaralı Lime Bruce geliyor. E, son işini bugünkü Jockey Alizi dersinde yapan safkanın idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle ve e, piste yatkın orijiniyle ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Kuponlarda olsun. Son sıradan da yedi numaralı Person Beauty diyeceğim. Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkacak olan bu safkanın son yapmış olduğu sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz sonu yirmi dörtlük işindeki e, iki galop arkadaşını sonlardaki hakim görüntüsüyle ben e, iyi, iyi bir yarış gelebileceğini gö-, düşünüyorum bu safkandan. Bir My Boy Charlie temsilcisi, o nedenle kuponlarda bence bulunsun diyorum. iki bir çizgi dört yedi günün birinci koşusunu önereceğim. dört isim olacak. Geçelim günün ikinci koşusuna. Saatlerimiz on dört otuzu gösterdiğinde Birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngiliz araç şartlı beş bin dokuz yüz çimde üç safkanın start alacağı koşuda ya ben birinci altılık ayında e, bankoyu bu yarışta tercih ettim. Bu, yani bu isimde son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Daha önceki iki çim koşusunda da bence oldukça başarılı performanslar sergileyen, bugün gayet mütevazi rakipler yanında start alacak olan üç numaralı bizim için sevdiği pist ve mesafede son günlerin başarılı jokey Akın Sözen idaresinde ben kazanmasını bekliyorum. Ee, siz sevgili dostlara banko olarak önereceğim isim olacak üç numaralı bizim için. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Saatlerimiz on beşi gösterdi. Yedili Plase'nin ve birinci üçlük ayının başlangıç mücadelesi olan iki yaş İngilizler şartlı bir mücadelenin ikinci kısmı bin dört yüz metre sentetikte. Burada iki tane ayrı ekür var. iki numaralı Captain Boss'la sekiz numaralı Point Nemo ve beş numaralı Monumental'la yedi numaralı Fashion Week'in ekürü olacağı bu koşuda. Yani büyük ihtimalle yedi numaralı Fashion Week ve sekiz numaralı Point Nemo'nun ben koşudan çıkabileceklerini düşünüyorum. E, binicilerinin ne baktığımızda. Ben bu koşuya üç artı iki ama beş isim vereceğim. Gerçekten e, güzel bir mücadele ol, ol, olmaya aday bir yarış. üç numaralı Fleximan'la başlayacağım. E, ya bu safkanın idman pistteki hazırlıklarını çok beğendim. Start denemesindeki görüntüsü de gayet iyiydi. Yapmış olduğu sekiz yüz kırk sekiz nokta iki sonu yirmi dört noktalık galobu oldukça tatminkar. Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak bir Couple Fit temsilcisi, büyük ihtimalle ayağına seri bir isim olmasını bekliyorum ben. O nedenle ilk sırada önereceğim. Daha sonra ilk rakibi ise bir numaralı Valerian olacak. Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan bu safkanın uzun süredir idman pistinde yeterli sayıda hazırlıkları bulunuyor. Yapmış olduğu bin iki yüz metrelik idmanlarındaki görüntüsünü ben gayet iyi buldum. E, yeterli pişkinliği var. Çok uzun süredir idmanda üç tane bin iki yüzü var. üç tane bini var. E, daha Nisan ayından beri muntazam olarak idmanlarda olan bir isim. Yeterli pişkinliğiyle ben şanslı olmasını bekliyorum. Bir numaralı Valerian'ı ikinci sırada önereceğim. Çizgi önündeki önereceğim. Son isim de beş numaralı Monumental olacak. E, bu safkanın da idman pistteki hazırlıklarını oldukça başarılı buldum. Yapmış olduğu bin iki sonu yirmi dörtlük galobu gayet iyiydi. Yine düzenli idmanlarla bu koşuya hazırlanan isimlerden bir tanesi, yapmış olduğu bin iki yüzü bir on beşlik e, işi yaklaşık dört beş tane binlik galobuyla Mayıs ayından beri düzenli olarak idmanda olan bir isim. O nedenle ben e, bu safkanın da yeterli pişkinliği olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sıradan önereceğim. üç bir beş ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda önereceğim üç isim ama çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan iki, iki numaralı Captain Boss olacak.
E, bir kapat, katapult temsilcisi, e, uzun süredir bu safkanda idman pistinde e, Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak olan bu safkanı da ben hazırlıklarını gayet tatminkar buldum. Kuponlarda bulsun ve Ankara'dan gelecek bir isim olan dört numaralı Mavi Topaz diyeceğim. Bir Kaneko temsilcisi e, yapmış olduğu idmanlarındaki gayet sağlıklı görüntüsüyle bu koşuya her zaman için biliyorsunuz Ankara'dan gelecek olan tayların biraz üstünlüğü olması nedeniyle ben bu safkanı da kuponlara yazalım diyorum. üç bir beş çizgi iki dört günün üçüncü koşusunu önereceğim. beş isim olacak. Ve geçiyoruz günün dördüncü koşusuna. İkinci altı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz on beş otuzu gösterdi. üç yaşlı Araplara ait şartlı dört bin üç yüz metre sentetikte yedi tayın start alacağı bu koşuda ben üç artı bir toplamda dört isme şablonunda yer verdim. Benim ilk sırada önereceğim isim ilk defa Kabakuma e, sentetik piste gelecek olan yedi numaralı Arçuray isimli safkanla başlayacağım. Ankara'dan gelecek olan bu safkanın e, orijin itibariyle sentetik pisti çok iyi koşmasını bekliyorum. Vermiş olduğu kırk altı günlük arayı da devamlı yapmış olduğu bin metrelik idmanlarla gerçekleştiren safkan özellikle son yapmış olduğu idmandaki oldukça kolay görüntüsüyle ilk defa çıkacak sentetik pistte ben etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Mehmet Akyüz idaresinde benim ilk sırada önereceğim isim. Daha sonra dört numaralı Turna Dağı diyeceğim. Ya bu safkanda gerçekten sentetik pistte start almış olduğu koşularda istikrarlı performanslar sergiliyor. Özellikle son yapmış olduğu sprintteki görüntüsü çok çok iyi. yirmi beş oldu dört yüzü. Gerçekten çok etkili bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Ben bu safkanın ikinci sırada önereceğim. Son sırada çizgi önündeki son isimde bir numaralı Bir Mucizem olacak. Başarısız yarışlarından son dördüncüyle tekrar toparlanmaya başladığını belli eden safkan yapmış olduğu iç pistteki sekiz yüz elli beş buçuk sonu yirmi yedi buçukluk idmanındaki görüntüsünde ben gayet tatminkar buldum. Enes Bozdağ idaresinde üçüncü sıradan öneririm diyorum. yedi dört bir ben de birkaç adım önde ekonomik oyuncular bu isimle geçebilir ama çizgi arkası bir isim daha önermek istiyorum. Bu da iki numaralı Bendeniz olacak. Ya Bendeniz'in son iki yarışında beklenen performansı sergilememişti ama idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle Ahmet Çelik idaresinde Bendeniz'den bugün ters bir yarış gelebilir. Çizgi arkasında kuponlarda olsun diyorum. yedi dört bir çizgi iki günün dördüncü koşusunu önereceğim. Benim dört isim olacak. Ve geçelim günün beşinci koşusuna. Saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde ikinci beşlik aynı başlangıç mücadelesi olan kısa vade yedi dişilere Nurullah Tolon koşusunda bin dört yüz metre sentetikte on bir dişi safkanın start alacağı bu koşuda ben üç artı iki toplamda beş isme yer verdim. İlk sırada önereceğim isimse yarış hayatına oldukça gösterişli bir birincilikle başlayan ve daha sonra sürdürmüş olduğu idmanlarında da formunu daha da geliştiğini gördüğüm, ilk defa çıkacağı sentetik pistte de ben orijin itibariyle başarılı bir performans sergilemesini beklediğim Gökhan Kocakaya idaresindeki on bir numaralı Secret Mirror benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim. Daha sonra dört numaralı Enchanted the Plane, Planet diyeceğim. O safkanın da start almış olduğu üç koşusu gayet tatminkar. Ee, her ne kadar start çıkışlarında biraz sıkıntı yaşamasına rağmen, ağır başlamasına rağmen sonlardaki etkili ataklarıyla e, bence başarılı oluyor bu isimde. Yapmış olduğu idmanlarındaki sağlıklı görüntüsüyle bugün biraz daha etkili olmasını beklediğim uzayan mesafede e, sonlardaki etkili ataklarıyla şanslı olacaktır ve çizgi önündeki önereceğim son isim ise beş numaralı Arnavut Kız isimli tay olacak. E, bu safkanın son yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. Bir önceki yarışında gerçekten sonlardaki diri ataklarıyla e, başarılı bir performans sergilemişti. bir yirmi altılık derecesiyle ben etkili olmasını bekliyorum. Özcan Yıldırım idaresindeki safkanın son yapmış olduğu dört yüz metrelik iç pistteki sprinti de gayet tatminkardı. Üçüncü sırada önereceğim. on bir dört beş ben de ekonomik oyuncular için ön planda olacak üç isim ama çizgi arkasında iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki altı numaralı Kızım Ela isimli safkan olacak. Kızım Ela'nın son yarışına yarışsever dostlarımız bence tekrar izlesinler. Bir starttan yarışa iyi başlayamıyor. Grubun gerisinde takip ediyor. Düzlüğe de pistin en dışına alarak oradan yapmış olduğu çok etkili sprintle çok etkili bir performans sergileyerek önemli bir sürprize imza atarak kazanmış, başarısı göstermişti. Bugün Ahmet Çelik var üzerinde, İdman pistteki hazırlıklarında gene çok iyi görünen sıra ben kuponlara muhakkak yazılmasını önereceğim. Ve son sıradan da bir numaralı Atomic Monster diyeceğim. Atomic Monster bence havalar serinleyince etkili olabilecek, yarışlar yapabilecek bir isim. Son idman pistindeki görüntüsü gayet tatminkar. Son yarışındaki yakın ara beşinciliği de e, rakiplerin yanında bence şanslı olması için yeterli. Vedat Abiş idaresinde benim geniş kuponlarda önereceğim bir diğer isim olacak. on bir dört beş çizgi altı bir. beşinci koşuda önereceğim benim beş isim olacak. Geçiyoruz günün altıncı koşusuna. Birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan saatlerimiz on altı otuzu gösterdiğinde dörtlü ganyanın da başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizlere ait kısa vade handikap yirmi dört sonbahar büyük handikapı koşusu iki bin sekiz yüz metre mesafeli çimde yedi safkanın start alacağı koşuda bir numaralı Attraction'la iki numaralı Master Classman ekür olarak mücadele edecekler. Ben iki artı iki dört isimde şans vereceğim. Yani koşu gidişatına baktığımızda büyük ihtimalle koşunun liderliğini iki numaralı Master Classman alacaktır. İşte hafif kilosunun avantajıyla King Kova bunu yakından takip etmek isteyecektir. Daha sonra arkalarında Catch the Stars, The Aural ve Masterpiece şeklinde ben e, fazla süratli olmayacak bir koşu bekliyorum. Bu nedenle e, grup toplu bir şekilde e, mücadele içerisinde olacaktır ama mesafe deneyimi bulunan e, Ankara koşusu da bence tatminkar bir performans sergileyip üçüncülük elde eden The Aural, e, kendisini tanıyan jokey Özcan Yıldırım idaresi elli üç kilo gibi gayet müsait kilosuyla, mesafe avantajıyla ben ilk sırada oynayacağım safkan olacak. Ankara'dan da iyi idman durumuyla geliyor. En ciddi rakibin ise tabii ilk defa bu kadar uzun bir mesafeye çıkan ama son startın iki bin metre sentetikte kazanma başarısı gösteren bir isim. E, bence çim kum ayırt etmeksizin başarılı olabilecek bir safkan olan altı numaralı Masterpiece diyeceğim. elli kilo Mücahit Bayır idaresinde piste çıkacak olan safkanın ilk kez e, böyle sert rakipler yanında mücadele edecek olsa da gençliğini vermiş olduğu e, avantajla ben etkili olmasını bekliyorum. The Aura'nın ilk rakibi olarak önereceğim isim. üç altı bende bir iki adım önde ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar bu iki safkanı muhakkak değerlendirsinler. Daha sonra tamamen bir gidişat avantajı bulunan iki numaralı Master Classman diyeceğim. Uzun mesafede tempo yarışlarında başarılı olan bir isim. Tabii bu mesafede de ben daha önce deneyimi olan bir safkan, o nedenle bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyebilir. Benim çizgi arkası önereceğim isim olacak. Son sıradan da dört numaralı Catch the Stars diyeceğim. Ama safkanda e, zaman zaman başarılı performanslar sergiliyor. İdman pistteki muntazam hazırlıklarıyla, sağlıklı görüntüsüyle ben ilk defa çıkıyor. Bu mesafede elli iki kilo Mertcan Çelik idaresinde şanslı olacaktır diye düşünüyorum. üç altı çizgi iki dört benim birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesinde önereceğim dört isim olacak. Ve geçiyoruz günün yedinci koşusuna. Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan dört yukarı Araplara ait kısa vade yedi iki bin metre sentetik mücadelesinde yedi safkanın start alacağı bu yarışta ya baktığımızda büyük ihtimalle liderliği alacak bir numaralı Köçek olacak ama e, Hürüçan eğer yarışa biraz iyi başlayabilirse Ahmet Çelik ön tarafa gelip yani Köçek de erken bir e, ön grup mücadelesi yapabilirler. Bunların hemen arkası bence Kozmos, e, Candarlı, Lucia, Hürüçan ve Berkalp şeklinde bir sıralama gelecektir. E, eğer Hürüçan Köçek'i erken preslemeye başlarsa ben yüksek bir tempoya sekiz yüzler itibaren çıkılabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle ben hemen ön grup arkasında konumlanacak son koşusunda e, beklenenlerin aksine ve yani düşünülenlerin aksine beklemeyi tercih edip e, beklenen performansı sergilemeyen bugün ön taraflarda işte e, ama Köçek ve Hürüçan'ın temposuna girmeyip hemen arkalarında konumlanacak altı numaralı Kozmos'la başlayacağım. Sentetik listede ben başarılı performanslar gösteren safkanın yapmış olduğu son altı yüz kırk nokta yedi sonu yirmi dört nokta altı işindeki oldukça e, formda görüntüsüyle ilk sırada önereceğim. İlk rakip ailesi tabii ki e, grubun en tecrübeli ismi ve başarılı kısrağı bir numaralı Köçek. Son iki startı da Gayet tatminkardı. Bugün de işte dediğim gibi ön tarafta fazla pres yemeyip erken e, preslemedikleri takdirde düzlüğe bir boy iki boy avanslı böyle e, fazla yıpranmamış şekilde dönecek olursa Özcan Yıldırım idaresi Köçek direnebilir. İkinci sıradan önereceğim. Son sıradan da iki numaralı Lucia diyeceğim. Ya bu kısrakta gerçekten çok formda, arka arkaya seri ikinciliklerle her ne kadar son koşularında Köçeğe geçilmiş olsa da bugün işte dediğim gibi Köçeğe ön tarafta Hürüçan rahatsız etmesi durumunda bu safkan sonlarda etkileyebilir. Akın Sözen idaresinde üçüncü sıradan yazalım diyorum. altı bir iki bende ayrımsız olarak yazılmasını önereceğim. üç isim olacak bu koşuda. Ve geçiyoruz günün sekizinci koşusuna. Saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde dört Türk Araplara ait handikap on yedi bin dört yüz çimde. Yani ikinci altılı ganyanın üzerindeki bankom bu koşuda olacak. Riskli bir koşu ama yani koşuya baktığımızda ön tarafta Dilan Kız ve Saat Görünüm bence e, koşuya tempo vermesini beklediğim mücadelede. Bunların hemen arkalarına Mandar Abbas'ı konulacağı yarışta ben stiline çok uygun jokey ile start alacak olan, her ne kadar son koşularında tabelanın sonlarında yer bulsa da bu yarışa çok iyi idman durumuna girecek olan, özellikle yapmış olduğu iç pistteki bir on iki sonu yirmi sekiz ama idmandaki görüntüsünü çok beğendiğim altı numaralı Başkapı kasabı Gökhan Kocakaya idaresinde bu koşuyu iyi bir beklemeyle kazanmasını bekliyorum ve siz sevgili dostlara altı numaralı Başkasabı banko olarak öneriyorum. Ve geçiyoruz günün dokuzuncu ve son koşusu, saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde üç yaş İngilizlere ait handikap on altı bin üç yüz çimde on bir safkanın start alacağı bu yarışta ben birbirine denk güçler olduğunu düşündüğüm isimler arasında biraz ayrım yapmakta zorlandım ama dört artı üç toplamda yedi isme ben şans verdiğim kuponumda benim ilk sıradan önereceğim isim ayağına seri bir safkan olan yedi numaralı Amadeus'la başlayacağım. elli bir buçuk kilo Erhan Aktuğ idaresinde piste çıkacak olan safkanın e, start çıkışında liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyebilir ama tabii ki kendisi gibi süratli isimler de var ön tarafta, kendisini rahatsız etmeleri durumunda işler daha da karışabilir ama yapmış olduğu iç pistteki bini bir sıfır iki sonra yirmi dört nokta ikilik idmanındaki görüntüsü de gayet sağlıklıydı. Benim ilk sırada önereceğim safkan olacak. Daha sonra beş numaralı Son Elçi. Gerçekten Son Elçi son zamanlarda oldukça büyük bir form değişimi içerisine girdi. Gökhan Bektaş'la da uyumu gayet iyi. Koşu gidişatı lehine bir startla birlikte yerini iyi alırsa, çok gerilerde kalmazsa düzlükte pistin dışına çıkıp oradan yapacağı etkili ataklarla sonuca gidebilir. İdman pistine gene gayet sağlıklı gördüğüm safkan uyum sağladığı birincisiyle bence Amadeus'un ilk rakibi olacaktır. Daha sonra üç numaralı Native Talent diyeceğim. E bu safkanda gücü oranında bence istikrarlı performanslar sergiliyor. Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak olan safkanın Ankara'da yapmış olduğu sekiz yüz elli sonu yirmi beş nokta üçlük idmanındaki görüntüsü de gayet iyiydi.
Ön taraflarda yakın gidecek bu safkanın da ben şanslı olabileceğini düşünüyorum ve çizgi önünde önereceğim son isim sekiz numaralı Filius Ventus olacak. Filius Ventus son koşularında bir istikrar yakaladı. Devamlı tabela içerisinde mücadele eden bir isim. Koşu gidişatında lehine olduğunu düşündüğüm safkanın elli bir kilo Ali Yıldız idaresinde sonlarda etkili gelebilecek isimlerden olduğunu düşünüyor ve ekonomik oyunculara dördüncü sırada önereceğim. yedi, beş, üç, sekiz dediğim gibi ekonomik oyuncular isterse bu dört isimle geçebilir ama çizgi arkasında ben üç isimden önereceğim. Bunlardan iki her ne kadar seksen altı günlük bir araya gitmiş olsa da e, bence Bursa'da sürdürmüş olduğu hazırlıklarındaki görüntüsüyle bu kez iyi bir yarış çıkarabilecek potansiyel olduğunu düşünün. dört numaralı Downrunner başta olmak üzere yarış hayatının ilk startını kazanırken e, abisi Alihan gibi iyi bir safkan olduğunu belli eden dokuz numaralı Yargıç her ne kadar iki yüz elli dokuz günlük bir araya gitmiş olsa da sevgili Ali Selimoğlu bu safkanı hazırlamadan bu koşuya getirmemiştir. Yapmış olduğu son sekiz yüz işindeki görüntüsüyle de ilk defa çıkacağı çim pistte de orijin itibariyle zaten yapması çok çok muhtemel bir isim. elli buçuk kilo Adem Aslan'la Yargıç'tan bir dinçlik yarışı gelebilir. Kuponlarda bulunsun. Son sıradan da cazip bir isim önereceğim. Henüz maiden bir isim olmasına rağmen bu yıl start almış olduğu iki koşudaki performansları bence gayet tatminkar olan, her ne kadar yüz kırk üç günlük arasına rağmen son idman pistindeki yapmış olduğu altı yüz otuz altı buçuk sonu yirmi üç nokta yedilik idmanındaki görüntüsüyle bu koşuya hazır durumda gireceğini düşündüğüm elli kilo gibi bomboş kiloyla start alacak olan on bir numarada Massava'yı da ben geniş oyuncular sürprize değerlendirsin diyorum. Son ayağa tekrar edecek olursak yedi, beş, üç, sekiz dediğim gibi ekonomik oyuncularda önereceğim dört isim olsa da çizgi arkasında dört, dokuz, on bir numaralı safkanları yazarak bu şekilde ben son ayağa geçeceğim. Böylelikle videomu sonlandırmadan önce tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın da katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek olabilirsiniz. Altılı Ganyan şablonunu da altılı ganyan nokta com sitesinde bulabileceğinizi bir kez daha hatırlatıyor ve İstanbul programından herkese bol şanslar diliyorum.